Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft Survival serimizin yirminci bölümünü çekiyoruz. Dilerseniz vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber ne yapacağız? Ee, bugün otomatik tarla yapacağız bir tane. Arkadaşlar bir önceki bölümde ne yapmıştık? Dilerseniz hemen ona bir bakalım. Son durumunu bir gözden geçirelim. Şöyle arkadaşlar bir e, şeyin altına, millet bahçemizin altına bir ot, e, şey yapmıştık. Çiftlik tarzında bir yer yapmıştık arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi ben ışıklandırmasını yaptım. Daha sonra hayvanları buraya yerleştirdim. E, tavuk, tavşan, ondan sonra e, ineğimiz var. Bir de koyunlarımız var. Koyunların renk sayısını ve şeyini arttıracağız. E, başka hayvanlar bulabilirsek onlardan da getiririz buraya arkadaşlar. Buranın son durumu böyle güzel büyük bir oda oldu burası. Tavanda bir değişiklik yapacağım. Tavanla ilgili bir aydınlatma düşünüyorum ama şimdilik biraz kalsın. Onu ben video dışarısında yaparım. E, bugünkü yapacağımız işleme gelelim arkadaşlar. Buradaki karpuz farmımızın yanına hemen bir tane otomatik tarla yapacağız arkadaşlar. Bu arada karpuz farmına uzun zamandan beri bakmıyordum. Şöyle gördüğünüz gibi sandıklar hepsi dolmuştu. Ee, yani bir tane sandık vardı, o da full dolmuştu. O yüzden dolayı üretilenler de boşa gidiyordu. Ben de böyle bir sistem yaptım. Alta doğru biraz sandık ekledim. Eğer siz de yaptıysanız böyle yapabilirsiniz. Şöyle yolumuzu biraz uzatalım. Şimdi arkadaşlar buraya yapacağımız farm bizim otomatik tarlamız olacak. Ee, şöyle biraz geriye katsa nasıl olur? Burada biraz yer sıkıntımız var ama sıkıntı olur mu ki? Yan taraf sıkıntı olmaz. Oraya genişletiriz. Arkada sıkıntı olmaz. Niye olsun ki? Şimdi şuradan başlatsak arkada iki boşluk bırakalım. Veyahut da şöyle mi yapsak acaba? üç boşluk dursun. Yanda iki boşluk. beş tane araya boşluk bırakacağız. Bir tane buraya yerleştireceğiz arkadaşlar. Ee, şimdi şöyle bunu üç blok yükselteceğiz ki şey yapalım. Bunun arasına beş tane fırlatıcı yapacağız. Koyacağız şöyle.
Evet, şimdi bunun şurasını şöyle uzattık. İki şey yapacak şekilde. Şuradan ben bir yukarı çıkayım. Elimize kızıl taş yineleyicisini alıyoruz arkadaşlar. Şöyle yerleştiriyoruz. Arkasını, e, pardon. Arkasına da kızıl taşlarımızı koyuyoruz. Burayı şöyle yapacağız şimdi. Şöyle gelecek. Ee, şöyle gelecek. Şu olmayacak. Şunu kıracağız. Evet. Şimdi şöyle şuraya kadar gelsin. Bu butonun basılı olacağı yere koyacağız bunu. Oraya kadar çekmemiz gerekiyor. Siz bunu ne kadar uzatırsanız, sistem zaten öyle çalışıyor da, siz bunu ne kadar uzatırsanız o kadar e, şey olur. Yani şöyle yerleştiriyoruz. E, yok, öyle değil. Tam tersi şekilde ki buton o tarafa denk geleceği için bir tane daha atalım. Şöyle. Şimdi burası tamam böyle. Son düzenlemeleri yaparız zaten. Elimize biraz toprak almamız gerekiyor. Toprağı unutmuşum. Tüm malzemeleri almak tabii mümkün olmuyor. Bu arada arkadaşlar biz toprağı alırken siz de videoyu hemen beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın çünkü önemli. Bu bize bayağı bir destek oluyor arkadaşlar. Onlar önemli şeyler. Biraz alalım, faydası olur toprağa. Şöyle ee, şuradan geçelim. Bu arada millet bahçemiz çok güzel oldu. Şuraya gelelim. Bu da aslında küçük gibi görünüyor ama büyük bir proje arkadaşlar. Şunların altını dolduralım. Şimdi şöyle yaptık değil mi? Kaç tane oldu? beş tane oldu. altı oldu. altı katman yeter aslında. Bir altı daha yapalım. altı şöyle dolduralım. <clears throat> Pardon. Şöyle.
Şimdi aslında bunun böyle küçük durduğuna bakmayın. Bayağı bir şey, yani verimi oluyor bayağı bir. Bu yanları kaplayalım. Şöyle. Bu normalde biraz büyük olması lazım ama işte yer sıkıntısından dolayı ben böyle yaptım. Evet, şimdi şurayı da şöyle yapalım. Orayı şöyle yapalım hatta. Şimdi gelen şeylerimiz buraya düşsün. Sandığımız nerede olsun? Sandığımız da yanında olsun. Ee, orada mı olsun? Nasıl yapalım? Şöyle de olabilir. Büyütürüz zamanla. Tabii sandığımız yok elimizde. Birazcık huni alalım. Bir de sandık alalım. Hemen gelelim. Bas gazı. Şöyle. Bu otomatik sistemler güzel oluyor. Ben seviyorum. Hunimiz az varmış. Sandığımız göremiyorum. Birazcık odun. Odun, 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 odun. Odun da kıtlık yaşıyoruz neredeyse. Birazcık demir alalım. Huni için. Şöyle. Evet. Şimdi birazcık daha hunilerimizi yaptık. Biraz daha sandık yapalım. Lazım oluyor zaten bunlar. Hiç sıkıntı yok yani. Şuraya bir tane ışıklandırma koyalım. Gözüme çarptı orası.
Şöyle şimdi hunilerimiz nerede? Sandığı fazla fazla yaptım ki lazım olur diye. Hepsi sandığa bakacak şekilde olacak. Şunu ilk baştakine sandığı önce koyun. Bunu sandığa bakacak şekilde koyduktan sonra diğerlerini de buna koyun. Şöyle attığınız zaman zaten direkt sandığa gelecektir. Yani sistemin çalıştığını buradan anlayabilirsiniz. Ee, bu şeylerimizin içerisine, e, fırlatıcıların içerisine şey koymamız gerekiyor. Su koymamız gerekiyor. Onu halledeceğiz. Oyun kastım. Evet, geri geldik. Şöyle. Şöyle şunları da koyalım. Evet, şimdi çapamız yok. Birazcık da su lazım. Bakayım başka bir şeyimiz var mı? Şimdi şurada butonu biz buraya koyacağız. Oyun beni deli etme. Bilgisayar da bizi sabotaj ediyor ya. Her şeyimiz bize karşı. Şuraya kadar geliyoruz. Şalterimizi alıyoruz. Hadi be. Evet. Bakalım.
E, nerede sıkıntı çıktı? Acı. Yok, orada sıkıntı yok da. Acaba su koymadığım için şey oldu. Evet, biz bir hemen suyumuzu alalım gelelim. Arkadaşlar. Çalışıyor, çalışır. Su alacağız, çapa alacağız. Bir de tarlaya ekecek fidan alacağız. Fidan bol. Ee, fidanlar bol. Tohumlar şurada ama. Aynen altmış dört çok bile oraya. Bir de havuç alalım. Şimdi şuradan bir buton yapacağız. Taş var mı üzerinde? Bir buton, bir de çapa. Yalnız o çapa kırılır, ben size söyleyeyim. Şöyle bir tane taş çapa, bir de buton. Buton. Buton, buton. Neyse, kuş olsun. Ha, su da alacağız tabii ki. beş tane daha su. Heh, neyse onu hallederim ben şimdi. Şöyle. Acaba uyumadığımız için mi <clears throat> şey yapıyor?
Diyeceğim, o da çok saçma geliyor. Ee, suyu nereden alabiliriz? Şuradan hemen dolduralım suyumuzu. Harita bayağı şekilleniyor. Yapılar yaptıkça hem güzelleşiyor hem şekilleniyor. <clears throat> Hem de böyle daha şey oluyor. Tabi zamanla End'e de gideceğiz arkadaşlar. End'e de gittikten sonra şunların içerisine yerleştirelim. Şuraya bir tane su koyacağız. Bir tane de şuraya koyalım. Ya bir su yok mu ya şuralarda? Ta beni oraya kadar yoruyorsunuz. Bakın bu köprüyü de değiştirdim. Güzel oldu. Evet, şimdilik böyle bas gaza. Hadi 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 hızlı ol. İşte yaratıcı modda mesela daha kolay yapabiliyorsunuz. Evet, şimdi çapalarımızı alalım hemen. Tam yetti. He, acaba şimdilik. Neyse, onu deneyip göreceğiz. Ekelim de. Hatta şu butonu bir koyalım. Buton, buton, buton. Dur, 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 dur.
Heh. Demek ki suyu kesmemiz lazım. Şöyle. Şöyle mi yapalım? Ekelim hemen arkadaşlar. Bunlar aslında size biraz örnek olsun diye de yapıyorum. Çünkü bazı arkadaşlar istiyorlar yani yapmamızı. Hem harita güzelleşiyor hem de yaptığımız zaman siz öğreniyorsunuz. Şimdi butona bir daha basıyoruz. Acaba hepsi büyümediği için. Ya ne ters iş. Şöyle yapalım. Hepsinin büyüdüğünü farz edelim. Şöyle. <clears throat> Heh, bu büyürken biz şey şuraları halledelim. Şimdi şurayı misal şöyle kaplayalım. Hemen ben şu bloktan alıp geliyorum arkadaşlar. Evet geldim. Şöyle hemen şuraları da dolduralım. Şimdi şöyle.
Evet, şurayı bir tamamlayıp geliyorum arkadaşlar. Evet, geldim arkadaşlar. Bir şu üstümüzdeki malzemeleri bir şeye yerleştirelim. Yerlerine atalım. Orada son bir büyüsün. Ondan sonra e, şeylerimize devam ederiz. Şimdi bu toprakları oradan alalım. Bunları buraya koyalım. Şunlar. Evet, şunlar, şunlar. Daha sonra şunları da atalım. Kuş tahtalar. Demirleri atalım. Şunları atalım. Şunları. Bir de şunları. Aletler kısmına şunu. Bir de şu kovamızı dolduralım. O bana lazım oluyor. Evet, hızlı bir şekilde şimdi şeye gidelim. Evet, şöyle şuraları da bir aydınlatalım. Tabi bu gece daha iyi belli olur ama olsun. Aynen. Şöyle büyüdüm hepsi. Bir de haydi büyüyün. Evet, basıyoruz. He, acaba burada şöyle bir sıkıntım var acaba? Durun, ben geliyorum arkadaşlar. Evet, durun, sıkıntıyı size söyleyeceğim arkadaşlar. Sıkıntı şuralara şey koymanız gerekiyor. Yoksa su akmıyor. Yani suyun akmasını engelliyor. Bir de şuraya bir katman daha şu basamaktan yerleştirirseniz su bu tarafa akmaz yani. Onu da ayarlayacağım ben şimdi. Son o detaylarını hallederim.
Evet arkadaşlar, zaten gece de oldu. Dilerseniz yavaş yavaş videomuzu bitirelim. Arkadaşlar bir sonraki bölümde görüşmek üzere diyelim. Bu bölümde otomatik tarlamızı yaptık. Ee, sizleri seviyorum. Kanala abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve görüşlerinizi yorumlar kısmından söylemeyi, yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.